Değerli arkadaşlar, bugün burada benim bulunma sebebim yarın başlayacak olan Büyük Özgürlük Yürüyüşü'dür. Büyük Özgürlük Yürüyüşü, Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için ve aynı zamanda İmralı tecridi ağırlaştırılmış tecrit altında bulunan Sayın Öcalan'ın özgürlüğü için ve üzerindeki tecridin kırılması için yola koyuluyoruz. Bu nedenle başlatılan yürüyüşe biz DEM Parti olarak da desteğimizi sunuyoruz ve yarın iki noktadan startı verilecek büyük yürüyüşümüzün. Biri Kars, diğer merkez Van olacak. Ve yarın bu başlayacak olan büyük özgürlük yürüyüşümüzün yine en temel amaçlarından biri cezaevlerinde aynı amaçla başlamış olan açlık grevleri ve yine dışarıda analarımızın öncülüğüyle devam eden adalet nöbetine destek olmaktır aynı zamanda. Değerli arkadaşlar, Kürt sorunundan dolayı Türkiye'deki başta Kürt halkı olmak üzere bütün halklar çok acı çekti. Artık bizler barış zamanının gelip geçtiğini söylüyoruz. DEM Parti olarak, bir diyalog ve müzakere partisi olarak Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözümü konusunda bizler kapıların açılması, aralanması için elimizden gelen mücadeleyi parlamentoda da siz değerli halklarımızla beraber sokaklarda, meydanlarda, kentlerimizde sürdürmeye devam edeceğiz. Ve ümit ediyoruz ki arkadaşlar, bu konuda açlık grevleri daha ağırlaştırılmış bir tabloya dönüşmeden önce bir adım atılır ve bir yol açılır.